Hello everyone, herkese merhabalar sevgili kuzucuklar. Üçüncü sınıf İngilizce ders kitabımızda üçüncü ünitenin workbook'undaydık, aktivite book'undaydık. Yani aktiviteler kısmındaydık çocuklar. Sayfa en son elli iki, elli ikide kalmıştık. elli ikide bizden ne istiyor? Bak, düşün ve circle diyor. Yani yuvarlak içine al diyor. Burayı birazdan yapacağız. Yine burayı da birlikte sizinle yapacağız. Fakat şurayı ben söylemek istiyorum. Burada diyor ki son bölümde, son sayfadayız artık, dördüncü üniteye geçmek üzereyiz çocuklar. Uçuyoruz. elli dört, sayfa elli dörtte diyor ki cut the pictures on page one hundred ninety-five and stick them in the correct boxes. Diyor ki çocuklar sayfa yüz doksan beşteki, hemen sayfa yüz doksan beşi gösterelim şuradan. Evet, şu bölümü diyor ki güzelce ne yapacakmışız? Kesecekmişiz. Daha sonra buralara yapıştıracakmışız. Bunu ben neden önceden yaptım? Şimdi sizin yanınızda böyle hemen bir keseceğim ve Melike Nur burada sıkılmasın diye onun eline vereceğim. Biz diğer aktiviteleri yaparken o da bize bunları kesecek. Haydi bakalım çocuklar, devam edelim dersimize. Buradaki resimleri kesip yapıştıracağız. Şimdi gelelim şu sayfaya. Herkes baktı mı? Herkes açtı mı? Page fifty-two, sayfa elli iki. Evet, Mehmet Akif de size merhaba demek istedi bu arada. Sıkılmadıysanız şöyle bayağı bir içimiz açılmıştır. Evet çocuklar, devam ediyoruz şimdi. Güzel aktiviteler var. Ben bu aktiviteleri çok sevdiğimi söylemiştim daha önce. Hemen bakalım resimlere. Look, think and circle diyor çocuklar. Bak, düşün ve yuvarlak içine al diyor. Aslan resmimiz var değil mi? Lion, there is a lion. Bir tane aslan var. Aslan strong mudur? Güçlü müdür çocuklar? Yoksa weak, güçsüz, zayıf mıdır? Which one? Hangisi olacak?
Strong.
Kitap bizim için zaten yapmış değil mi? Strong, güçlüdür. Hadi bakalım, look at the second picture. İkinci resme bakın bakalım. There is a rabbit. Bir tane ne var burada? Tavşan var değil mi çocuklar? Tavşan slow mudur, yavaş, yoksa fast, hızlı mıdır? Hangisi olacak?
Fast.
Slow or fast? Which one? Hangisi olacak?
Fast.
Hadi benden önce yuvarlak içine alın bakalım. Fast değil mi çocuklar? Fast. A rabbit is fast. Bir tavşan hızlıdır. Hadi bakalım, look at the third picture. Üçüncü resme bakın bakalım. Ne var burada? Bir tane zürafamız var. Short mu olacak, tall mu olacak? Kim söyleyecek bana? Hı?
Short.
Short mu? Hmm, kandırıkçılar. Hadi bakalım. Kandırıyorlar bizi. Short mu olacak, tall mu çocuklar? Tabii ki de tall olacak değil mi? Tall ne demekti? Uzun. Short ne demekti? Kısa. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Look at the picture four. Dördüncü resme bakın bakalım. An elephant. There is an elephant. Bir tane fil var değil mi?
Big or small? Hangisi olacak?
Big.
Big değil mi çocuklar? Büyük demekti. Big olacak. Small küçük demekti. Big. Devam edelim. Look at the picture five. Beşinci resme bakalım çocuklar. Bir kedicik var burada. Young mı old mu? Which one? Hangisi olacak?
Young.
Küçük yavru bir kedi olduğu için genç değil mi?
Young.
Young, yaşlı değil yani old değil. Devam edelim. Burada bir ne var? İnek mi var?
Neck. Cow.
İnek thin midir? Zayıf mıdır çocuklar? Heavy, ağır mıdır? Hangisi olacak? Tabii ki de heavy yapanlar doğru.
Heavy.
Evet çocuklar, hemen uçalım. Sayfa kaçtayız? fifty-three, elli üçüncü sayfadayız. Read and circle diyor çocuklar. Oku ve yuvarlak içine al diyor. She is tall, short. Hangisi çocuklar? Uzun mu, kısa mı buradaki bayan? Hı?
Hmm.
Tall değil mi? Kitap zaten bizim için yapmış. Hadi bakalım, look at this picture. Bu resme bakın bakalım. She is old mu olacak, young mu olacak?
Young.
Hı? Bir düşünün bakalım.
Young.
Evet, old yaşlı demekti. Young genç demekti değil mi çocuklar? Bakıyorum. Tabii ki de she is young diyorum değil mi? O genç. Bakın bakalım, look at this picture. Bu resme bakın bakalım. Is she old or is she young? Genç mi yoksa yaşlı mı?
Old.
She is old. O yaşlı değil mi çocuklar? Bakın bakalım. Is he happy or sad? Üzgün mü yoksa mutlu mu? He is sad.
Mutlu.
Üzgün demek çocuklar sad. Happy, mutlu demek. Hangisi olacak çocuklar? He is happy yapanlar doğru.
Happy.
Şimdi hemen hangi sayfaya uçuyoruz çocuklar? Üçüncü ünitenin son sayfasındayız. Artık üçüncü ünitemizi bitiriyoruz ve yeni ünitemize merhaba diyeceğiz ilerleyen videolarımızda. fifty-four sayfa elli dört. Ne yapıyoruz çocuklar? Melike Nur bizim için bakın bunları kesti, hazırladı. Bakalım mesela bir tane resim buldum. Burada güçlü bir bayan var.
Hmm.
He is weak mi olur? She is tall mu olur? He is old mu olur? She is fast mı olur? She is short. She is strong. Hangisine uyuyor çocuklar?
Hmm.
Bu resim buradaki cümlelerden hangisine uyuyor sizce? She is...
Fast.
Ne diyebiliriz sizce? Mehmet Akif sallama.
<laughs> Şaka.
Evet.
She is strong.
Evet, şakacı Mehmet Akif dedi ki she is strong. Evet, o güçlü. Ne demekti strong çocuklar? Güçlü. Hemen bu resmimize bakalım çocuklar. Bakın bakalım burada birisi uzun, birisi kısa. O zaman ne diyebiliriz burada işaretli olan kız için? She is tall mu derim, short mu derim?
She is She is short.
Short.
Tabii ki de buraya. Hadi bakalım diğer kesilen kağıdımızı da bir alalım. Evet, burada da koşu yapan bir bayan var değil mi? Ne deriz onun için? Hızlı koşuyor deriz değil mi?
Hmm.
Ne diyeceğiz?
She is fast.
Çok güzel. She is fast. Ne diyor? O hızlı. Evet, kaldı. He is weak. Weak ne demekti çocuklar? Güçsüz demekti çocuklar değil mi? Güçsüz. He is old. O yaşlı. She is tall. O uzun. Bakın bakalım. Bu arada Melike Nur keserken biz de böyle bir vakit kaybı olmasın <laughs> diye sizlerle şöyle muhabbet edelim. Unutmayın çocuklar, erkek birisinden bahsederken he kullanıyorduk değil mi? Kız birisinden bahsederken de she diye e, she'yi kullanıyorduk. O demekti kızlar için. Buradan da kopya çekebilirsiniz değil mi? Mesela burada strong diyor, she is diyor. Burada he dese bu resim burada olmamalıydı değil mi? Evet, bir resmimiz daha geldi. Bakın bakalım burada bir yaşlı amca var. Ne diyeceğim ben bunu?
He is
She is, she is tall mu diyeceğim? O uzun mu diyeceğim kız için? Ama bu kız değil. Ne olacak o zaman?
he is old.
He is old. O yaşlı. Çok güzel. Onu da buraya yapıştırdım. Son iki tane kaldı çocuklar. Hadi bakalım Melike Nur versin, biz de yapıştıralım. Evet çocuklar, Melike Nur böyle hızlı hızlı kat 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 yapıyor bizim için. Evet, geldi. Burada bakın yük taşımaya çalışan bir delikanlı var. Delikanlı değil mi bu? Hı. Peki güçsüz değil mi? Kaldıramıyor. O zaman ne diyeceğim? Strong mu diyordum ben buna?
We
Hayır. Strong güçlü demekti değil mi? Ne diyeceğiz? He is weak.
we
He is weak. O güçsüz. Son resmimiz she is tall. Tall ne demek çocuklar? Tall.
Uzun.
Uzun demekti değil mi? Hadi gelsin bakalım son resmimizde. O uzun. Bakın bakalım burada iki resim var. Birisi kısa, birisi uzun. Uzun olanı işaret ettiği için ne diyeceğiz buraya? She is tall. O uzun. Evet sevgili kuzucuklar, üçüncü üniteyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Bol bol bu videolarımızı izleyerek tekrar edebilirsiniz. Kendinize oyunlar üretebilir, şarkılar uydurabilirsiniz. Şimdilik hepinize goodbye.